O Avrupa şampiyonu.
İşte Avrupa şampiyonu değerli seyirciler. yüz otuz kiloda Mahmut Demir ilk kez Avrupa şampiyonu ulaşıyor değerli seyirciler.
O dünya şampiyonu. O olimpiyat şampiyonu. O cihan şampiyonu. O altın çocuk. O Mahmut Demir.
Hayatındaki yaşayacağı en büyük mutluluk birincilik kürsüsüne çıktığı zamanki mutluluktur.
Mahmut Demir, yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Amasya ilinin Suluova Dereköy'de ailesinin beşinci ferdi olarak dünyaya gelen, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu olmuş, Türk milli mayosunu iki yüz yirmi kez giymiş, dünya güreş literatürüne adını Türk tankı olarak yazdırmış bir güreşçidir. bin dokuz yüz seksen dört yılında güreşe başladı. Ulaştırma ve TEDAŞ spor kulüplerinde güreş yaptı. Güreş kariyeri boyunca Alaaddin Yıldırım, Nabi Bayram ve Yakup Topuz ile çalıştı. Atlanta bin dokuz yüz doksan altı Olimpiyat Oyunları finalinde Beyaz Rusyalı eski olimpiyat şampiyonu Alexander Medvedev'in oğlu Alexei Medvedev'i yenerek serbest güreşte yirmi sekiz yıl aradan sonra Türkiye'ye altın madalya kazandırdı. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu son yüzyılın İran'da yapılan Cihan Şampiyonluğu unvanını Türkiye adına bulunduran tek sporcudur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında güreşi bıraktı. Fila nezdinde düzenlenen iki bin altı yılı Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası şampiyonluğunu kazanan Amasya Şekerspor Kulübü'nün onursal başkanlığını yaptı. Onursal başkanlığı yanında bin dokuz yüz doksan altı on altı Aralık iki bin on yılları arasında Amasya Pancar Ekiciler Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Amasya Şeker Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı da sürdürmüştür. Halen kendisine ait M D İnşaat Limited şirketi bünyesinde konut inşaatları alanında müteahhitlik yapmaktadır. Amasya'nın Türkiye Cumhuriyeti Devlet Üstün Hizmet Madalyası sahibi tek ismidir ve aynı zamanda devlet sporcusudur. Evli, iki çocuk babasıdır.
İşte Avrupa şampiyonu değerli seyirciler. yüz otuz kiloda Mahmut Demir ilk kez Avrupa şampiyonu ulaşıyor değerli seyirciler.
Say that his modesty, his behavior is uh, the real characteristic of a great champion.
Ee, Sayın Mahmut Demir'le ilgili tek bunu söyleyebilirim.
Because
Ee, büyük bir şampiyonun karakteristik e, olması gereken karakteristik özelliği var diyor. Çok büyük bir adam, bir şampiyon olmasına rağmen diyor, şey çok alçak gönüllü ama öz, özel bir aurası var.
and he, it is a kind of person that it is a real educator to the youth.
Diyor ki tamamen e, e, Mahmut'a baktığın zaman gerçekten bir örnek ve e, gençlerin ona baktığı zaman ben böyle olmalıyım demeli. E, bir şampiyon öyle olması gerekiyor.
And that's how the, the, the way, that's the way how the big champions earn the respect of their entourage.
Çok onur duydum.
Herkes e, Sayın Demir gibi olsa etrafta gerçekten bizim şampiyonlar çok daha fazla e, onur görecekler insanlardan. Yani bir, bir şampiyonluğu nasıl taşınmalı, Sayın Demir onu gösteriyor.
O Avrupa şampiyonu.
İşte Avrupa şampiyonu değerli seyirciler. yüz otuz kiloda Mahmut Demir ilk kez Avrupa şampiyonu ulaşıyor değerli seyirciler.
O dünya şampiyonu. O olimpiyat şampiyonu. O cihan şampiyonu. O altın çocuk. O Mahmut Demir.